Merhaba, blok tabanlı programlama dersime hoş geldiniz. Bugün onuncu dersi yapacağız. Kurs ikinin onuncu dersini yapacağız. Arının ayıklama işlemini yapacağız. Burada hatalar var. Bu hataları beraber bulup gidereceğiz. Arımız bir, iki, üç, dört adım gidecek, bal alacak. Buraya baktığımda bir, iki, üç adım var. Bir tane adım eksik. Bir de bunu benim for döngüsüyle yapmam gerekiyor. Yani dört kere ilerleyecek. Ondan sonra da nektarı alacak. Buradan adıma tuşuna basıyorum daima. Böyle bir sorun oluşuyor. E, ileri butonunu tekrar çıkartıp taktığımda sorun düzeliyor. Sistemsel bir sorun var. İkinci aşamaya geçiyorum. Burada da ilerleyecek, nektar alacak, ilerleyecek, nektar alacak. Yani şu şekilde ilerleyecek, nektar alacak, ilerleyecek, nektar alacak. Bu bunun simetri olduğu için, birebir aynısı olduğu için bunu atıyorum. Yerine bir for döngüsü koyuyorum ikili ve bunun içine ekliyorum. Adım tuşuna basarak işlemi yapıyorum. Üçüncü uygulamama geldim. İlerleyeceğim, nektar alacağım. Tekrar ilerleyeceğim. Sonra da sağa döneceğim. Şurada bir ilerlemem eksik arkadaşlar. Sağa döndüm, ilerledim. Böyle bir dönme işlemine gerek yok. Bir daha bir daha ilerlememe gerek yok ve nektar alacağım. Tekrar bakalım. İlerleyeceğim. Çiçeğin üzerindeyim. Nektar aldım. Bir daha ilerledim. Evet, sağa döndüm. Bir ilerledim. Çiçeğin üzerinde nektar al. Doğru. Çalıştırırsam programım doğru olmuş oluyor. Hataları düzelttik. Dördüncü de arkadaşlar. E, iki birim ilerleyecek. Sonra sola dönecek. İlerleyecek. Nektar alacak ama iki tane olduğu için iki kere nektar alacak. Bu nektar almayı iki kere yapacak. Sonra buradayken sağa dönecek arkadaşlar, sola değil. İlerleyecek ve nektar alacak. Evet, burada bir, iki, üç, dört adım ilerleyecek. bir, iki, üç, dört adım. Sonra bir kere nektar alacak. Burada beş adım demiş. Biz dört adıma düzeltiyoruz. Tıklıyoruz ve otomatikmen adımlar butonuna basarak işlemlerimizi yaptırıyoruz.
Altıncı uygulamada bir, iki, üç adım ilerleyecek. Evet, ilerleme şu şekilde üç adım. Ben bunu üç adımı birazdan for döngüsüne alacağım. Sağa dönecek. Evet, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, beş adım ilerleyecek. Bu dört olduğu için beş adım ilerleyecek ve nektarı alacak. Burada aynı işlem üç kere olduğu için bunu üç yapıyorum. Şunu atıyorum, bunu atıyorum ve buradan da ileri butonunu ekliyorum. Çalıştıra tıkladığım anda çalıştığını göreceğiz. Burada bir adım ilerleyecek, bir adım daha ilerleyecek. Sonra beş tane nektar olduğu için beş tane nektar alacak. Sonra bir adım ilerleyecek ve beş kere de bal alacak. Bunu beş yapıyorum. Bunu beş yapıyorum. Buradan buna geçirmek için de ilerleme işlemini yaptırıyorum. sekizinci uygulamaya geldik. Burada bir ilerleyecek, nektar alacak, bir ilerleyecek, nektar alacak, bir ilerleyecek, nektar alacak. Yani bunların arasında nektar alma olacak ama zaten for döngüm olduğu için ilerleyecek, nektar alacak, ilerleyecek, nektar alacak. Bu şekilde programımı düzeltiyorum. Evet, dokuzuncu uygulamamıza geldik. İlerleyecek, nektar alacak, ilerleyecek, nektar alacak, ilerleyecek, nektar alacak, sola dönecek, ilerleyecek, bal yapacak, ilerleyecek, bal yapacak, ilerleyecek, bal yapacak. Burada bal yap demiş. Hayır, bal yapmayacak. Nektar alma işlemini yapacak. Sola döndü. üç kere daha ilerleyip bal yapacak. İlerleyip bal yapacak. onuncu uygulamamdayım. Burada da üç kere ilerle demiş. Nektar al demiş. Doğru. Sağa dön demiş. Evet. İlerle, nektar al, ilerle, nektar al, ilerle, nektar al, ilerle, nektar al demiş. Evet. Buradan sağa dönmüş. Bal, e, ilerle, bal yap arkadaşlar. Bu döngünün içinde olacak. Ve bir, iki, üç, dört, beş kere doğru. beş kere programımda sadece bal yap fonksiyonu, e, forun dışındaydı. Döngünün dışındaydı. Onu döngünün içine aldık. Son uygulamamdayım. Burada da bir, iki, üç, dört kere gideceğim. dört adım ilerleyeceğim. Sonra sağa değil sola döneceğim. İlerleyeceğim ve beş kere de nektar alma işlemi yapacağım. beş kere çiçek olduğu için.
Evet arkadaşlar, uygulamamız bitti. Bir sonraki derste de bu uygulamayı yapacağız. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.